Merhaba, bu videoda size iki büyük markanın son zamanlarda çıkarttığı ve birbirine çok benzeyen iki üründen bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Nars markasının Monoi Body Glow ismindeki vücut yağı, diğeri ise Body Shop markasının Honey Bronze koleksiyonundaki Shimmering Dry Oil ismindeki ışıltılı kuru yağı. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki iki ürün arasındaki en önemli fark tabii ki de fiyatları. Ambalaj olarak birbirlerine oldukça benziyorlar. İkisi de cam şişedeler. Nars'ın ürünü 75 ml içeriyor. Body Shop'un ürünü ise 100 ml içeriyor. İki ürünün ambalajları arasındaki en önemli fark ise gördüğünüz gibi Body Shop'un ürünün üzerinde bir tıpa var ürünü kontrol edebilmek için. Nars'ta ise yok ki ben bunu Nars'ta bu sıkıntıyı oldukça yaşamıştım. Çünkü ürünü uygulamak istediğinizde hani dökerken bir anda böyle şapır şapır hepsi dökülüyor. Body Shop'un ürünü ise biraz daha kontrollü. Şişeyi sallamanız gerekiyor içerisinden ürün çıkarmak için. Keşke Nars da bu şekilde üzerine bir koruyucu tıpa koysaydı. Fakat Nars fondötenlerine bile pompa koymayan <laughs> bir marka olduğu için bundan da böyle bir şey beklemek biraz hayalcilik olur diye düşünüyorum. İki ürün de Monoi çiçeği kokuyor. Monoi çiçeği sadece bildiğim kadarıyla Tahiti'de yetişen beyaz renkli çok güzel bir çiçek. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Pek çok marka bunu parfümlerinde de kullanıyor. Yaz koleksiyonlarındaki kremlerde, pudralarda vesaire kullanıyor. O yüzden kokusuna da ben bayıldım. İki ürünü dağıttığımda ise şu şekilde bir görüntü oluyor. Ürünlerin rengini karşılaştırmak için birini bir koluma, birini bir koluma uyguladım. Ve karşılaştırdığımda Nars birazcık daha bronz rengini daha baskın veriyor. Body Shop'unki o kadar çok renk vermiyor. Ürünler hakkında genel bir karşılaştırma yapmak gerekirse birbirlerine inanılmaz benzeyen ürünler. Eğer Body Shop'un bu ürünü Nars'tan daha önce karşıma çıksaydı ben Body Shop'ı alırdım açıkçası diye düşünüyorum. Ama Nars'ı da aldıysanız Nars da gerçekten çok güzel bir ürün. Fakat birbirlerinin neredeyse aynısı ikisi de. Bu kuru yağlar ne için kullanılıyor diye soracak olursanız her şey için kullanabiliyorsunuz. İsterseniz fondöteninizle ten ürününüze karıştırabilirsiniz, yüzünüze sürebilirsiniz, vücudunuza sürebilirsiniz, saçınıza sürebilirsiniz. Yani kuru yağların kullanım alanları oldukça fazla. Özetlemek gerekirse iki ürün birbirlerine çok benziyorlar. O yüzden bu tarz bir kuru yağ arıyorsanız ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kanalımdaki bu tarz videoları izlemeye devam etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.